Gerçek ne söyleyeyim?
Otur Bilal abi.
Kafana göre takıl abi.
Ama abi rahatsız olmasın.
Yok ya.
Ya polis polis çağırmasın sonra. Polis gelirse ifade vermek zorunda kalmıyorum. Dankeschön.
<laughs> Hadi abi, içinden ne geliyor sana söyle.
Tamam. Neydi senin adın?
Ozan.
Hazır mısın video çekmeye?
Çekiyorum abi. Kayıttayım.
Gerçi burada da ses var ama.
Hadi Bilo.
Başlayayım mı?
Başla, adam yarım saattir kayıtta.
Benimle fotoğraf çektiren sevgili dostum Ozan ve yanındaki Almancı. Yürü be. Allah'ına Allah'ına. Gözlerinde esir kaldım, aşkın deryasına daldım, tatlı sözlerine kandım, sevda yeli çalmış gibi. Gözlerinde esir kaldım, aşkın deryasına daldım, tatlı sözlerine kandım, sevda yeli çalmış gibi. Yaralıyım ben yaralı, vurgunum yürek sevdalı, ben sana hasret kalalı, bir hayale dalmış gibi. Yaralıyım ben yaralı, vurgunum yürek sevdalı, ben sana hasretim kalalı, bir hayale dalmış gibi. Müziğin dehası Bilal. Yürü be. Allah'ına kurban. Allah'ına kurban.
Saçlarıma aklar düştü, başıma kar yağmış gibi. Çiçeğimi soldurdun sen, sonbaharda kalmış gibi. Saçlarıma aklar düştü, başıma kar yağmış gibi. Çiçeğimi soldurdular, sonbaharda kalmış gibi. Yaralıyım ben yaralı, vurgunum yürek sevdalı. Ben sana hasret kalalı, bir hayale dalmış gibi. Yaralıyım esmerim ben yaralı. Vurgunum, vurgunum ozan bir dilbere sevdalı. Ulan, ulan bu yüreğim sana hasret kalalı. Ben bir hayallere dalmış gibiyim. Saçlarıma, saçlarıma aklar düştü bak. Sanki başıma kar yağmış gibi. Çiçeğimi soldurdun sen vefasız, sonbaharda kalmış gibi. Çiçeğimi kuruttun sen, sonbaharda kalmış gibi. Çiçeğim. Yok.